Herkese merhaba. Kıymetli izleyenler, bir bahçe videosuyla daha karşınızdayım. Tabii ki buralara değişik sebzeler ektim. E, otların bir kısmını bırakıyorum gördüğünüz gibi. Bir de otları bırakmamın bir nedeni de dana burnu. Birazdan bahçemin diğer kısmını göstereceğim kıymetli izleyenler. Bazı yerde fideleri üç dört kere diktiğim halde e, dana burnu kes, kesti yani. Ben dikiyorum, o kesiyor. Maalesef tabi zehir de sonuç değil. Tabii ki dana burnuyla alakalı kıymetli izleyenler, bazıları dedi ki ceviz yaprağıyla dikerseniz fideleri dana burnu kesmez dedi. Şuradan bir mesela ceviz yaprağı alıyoruz ve fidemizi sarıyoruz, bu şekilde dikiyoruz. Ceviz yaprağına e, gelmiyor dana burnu dediler ama maalesef o şekilde de çözüm bulamadık. Tabii ki damlama hortumuyla ben geçen sene denemiştim. Yani bu sefer alttan kesiyor, üstten kesiyor. Yani bir türlü çözüm bulamadım. Ama e, şu çözüm benim için çok iyi oldu. Bakınız burada çok fidelerimi dikmedim. Yani büyüdüler gördüğünüz gibi, otlu bıraktım. Şimdi dana burnu geldiği zaman tabii ki bir sürü önünde kesecek malzeme var. Yani burada semizotunu görüyorsunuz, sirken var, başka değişik otlar var. E, ismini bilmediğim otlar var. E, tabii ki dana burnu geldiği zaman bir sürü kesecek ot var. E, tabii ki fideler de onlardan bir tanesi ama otları da kesiyor, denk gelirse fideleri de ve kıymetli izleyenler, fidelerimizin hayatta kalma şansı artıyor. Yani ben özetle otları hem e, fidelerimin hasta, az hasta olması için otlu bıraktım. Hem de otlarla aslında e, sebzeler dayanışma içinde. Yani e, gelen hastalık otlara da geliyor, şeylere de. Yani yine otların da hasta olarak fidelerimize gelen hastalığı bir kısmını önlemiş oluyoruz düşüncesinden dolayı otların tamamını almak istemiyorum. Yani sezon sonuna kadar da otları bu şekilde bırakacağım. Bak, bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Şimdi kıymetli izleyenler, bahçemizin diğer köşesine bir bakalım. Başka parça parça sebzelerimizin olduğu yerler var. Şimdi oraya bir bakalım.
Kıymetli izleyenler, burada da sebzelerimiz var. Burayı da birkaç kere diktim. Bakınız şurada reyhanlarımız var. Bunları kesmedi. Yani e, reyhanların ya da nane olsun, e, kadife çiçeği olsun, e, böcek kovucu özelliği var. Bunu da bir nevi ispatlamış oluyoruz. Yani reyhanlarımız bakınız kocaman oldu. Kesmedi. Yine burayı da e, kısmen ben otlu bırakacağım. Yani bütün otları almayacağım. E, en güzeli dana burnuyla mücadelede e, bahçemizi, sebzelerimizi otlu bırakmak. Yani bu e, ilaçtan da zehirden de daha etkili benim için, hem de doğal bir yöntem. Şimdi kıymetli izleyenler, bakınız burada da benim e, fidelerim var. Don olduğu için fidelerimiz geç büyüdü. Bugün on beş Haziran. Hala ben fide dikiyorum. Tabi bu arada da dana burnuyla mücadelemiz devam ediyor. Bakınız şurada yeni bir tane domates fidemizi kesmiş. Bakınız bu bölgeler otsuz olduğu için dana burnu çok kesti buradaki fidelerimizi. Evet, şöyle bakıyoruz. Yani daha bir iki gün önce diktim. Şu buruşmuş, bakalım kesmiş mi? Bakınız bunu da tabandan kesmiş. Koptuğunu görüyorsunuz. Yeni de kesmiş, şuradan gitmiş. Bakınız dana burnunun gittiği yer ve tabii çok var bu şekilde. Ama hafiften e, otlanmaya başlamış kıymetli izleyenler. Tabii çapa da yapmayacağım. Bu otları da kesmeyeceğim. Çünkü yani üç dört kere diktim. En çok bu bölgeye diktim e, fideleri. En çok burada kesti dana burnu. Bunun sebebi de bu bölgede az ot bitmesi. Ee, bir kere daha dikeceğim. Yani bu bura otlandıktan sonra bir kere daha dikeceğim. Evet, şurada da birkaç tane kesilmiş fidemiz olabilir. Şuna bir bakın. Evet, yok. Şu mesela kesilmiş olabilir. Daha da yeni kesmiş. Bakınız kıymetli izleyenler, bunu da kesmiş. Yine şuna bakalım. Bu da buruşmuş duruyor. Evet, buna da, evet, bunu da kesmiş gördüğünüz gibi. Hala kesmeye devam ediyor. Tabii ki Bizim mücadelemiz devam edecek. Yine şuraya bakalım. Bakınız iki tane de burada kesmiş. Ve yine şunu da kesmiş kıymetli izleyenler. Evet. Yani sonuç olarak e, pipet sarmıştım fidelerimin dışına. Ceviz yaprağı e, ve e, damlama hortumu artı zehir, hiçbiri çözüm değil. Bana göre en etkili yöntem bahçenizi otlandırıp kısmen, tabi tamamen de ota boğdurmamak lazım. Bahçenizi otlandırıp öyle fide dikmenizi tavsiye ediyorum. Ben bu yöntemi bakınız az önce gösterdiğim yerde, birinci gösterdiğim yerde sonuç aldım. Bir de bahçede böceklerin en büyük nedeni yanmamış hayvan gübresi. Değişik videolarda bunu da ifade ediyorum. Bir kere daha ifade etmiş olayım. Bahçenize sakın kesinlikle yanmamış hayvan gübresi dökmeyin. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.